Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde AutoCAD programında line komutu ile çapraz çizgileri çizerken nasıl yapacağız onu göreceğiz. Çapraz çizgileri arkadaşlar iki türlü olabilir. Biri şurada olduğu gibi yatay ve dikey artış veya azalış miktarları verilmiş olabilir. Ya da açı verilmiş olabilir. Açı verme yöntemini diğer dersimize bırakalım. Şimdi burada X ve Y yönüne, yani sağa sola ya da aşağı yukarı artış miktarlarını vererek çizerim. Şimdi line komutunu çapraz çizgiler çizerken şuna benzetebiliriz. Tıpkı koordinat sisteminde olduğu gibi başlangıç noktası, çizgimizin başlangıç noktasını sıfır noktası gibi düşünüp şu çapraz çizgiyi çizerken bu noktayı koordinat sisteminde tarif eder gibi düşüneceğiz. Yani şuradan diyelim ki buraya çizgi çizeceksek, şöyle çizilmesini istiyorsak başlangıcı burası olsun, orijin olsun. O zaman ne olur burası? Koordinat sistemi 4,2 ne demek? Yani yana 4, yana 4, yukarı 2 birim gidecek demektir. 4,2 yazıp Enter'a bastığım zaman bu başlangıçtan buraya çizgi çizecektir. Aynı şekilde sola doğru gideceksek ikinci bölgede x eksi y artı, yani sola eksi yukarı artı, aşağı olsaydı eksi. Şimdi bazı öğrencilerimiz meslek koordinat sisteminde zorlanabilir. Ya bu yine matematik çıktı diyebilir. O zaman onlar için de şöyle düşünebiliriz. Burada iki tane artış, iki değer vermemiz gerekiyor bir kere. Nedir onlar diye düşünürsek, nedir onlar? Birincisi sağa mı gidecek, sola mı? Sağa gidecekse ne kadar yazacağız? Sola gideceksek ne olur? Bunlardan birini yazacağız. Araya virgül katacağız. Yukarı mı gidecek, aşağı mı? Yukarı, aşağı. Sağa olduğu zaman artı, sola olduğu zaman eksi. Artı olduğu zaman artıyı yazmaya gerek yok. Eksi olduğu zaman mutlaka yazmamız lazım. Yine yukarı olduğu zaman artı, aşağı olduğu zaman eksi. Aşağı olduğu zaman eksiyi mutlaka yazacağız. Ama yukarıda artı. Artı yazmaya gerek yok. Şunu demek istiyorum. Buradan buraya giderken bakın burası A olsun, B olsun. Ne kadar gitmiş? 80 sağ. O zaman yazıyoruz. 80 sağ virgül Yukarısı yukarı mı gitmiş aşağı mı? 45 yukarı gitmiş. O zaman 45 yukarı. Ne yazacağız o zaman? Tabii ki sağ solunu yazmayacağız. 80,45 yazacağız. Bakın burada şey yok. Eksi yok. Şurayı düşünelim. Şöyle farklı bir ölçüyle. Şurayı düşünelim. Başlangıcımız bu sefer B'den C'ye olsun. Ne yapacağız? Sağa mı gitmiş, sola mı gitmiş? Sağa gitmiş. 50 birim sağa yazıyoruz. 50 sağ. Tabii sağı yazmayacağız daha sonra. Virgül 55 aşağı. 55 aşağı. Aşağıda ne vardı? Eksi. Ha, eksi katacağız. Yani B'den C'ye yazarken ne yazacağız? 50 virgül eksi 55 yazacağız. Peki. Şimdi işlem yapalım. Daha iyi anlayacağız. İşlem yapmadan önce şu örnekleri inceleyelim. Şu örnekler üzerinde dört türlü olabilir zaten. A'dan B'ye sağ üste gidebilir. A'dan B'ye sol üste doğru. Hep başlangıcımız A olsun. Sol aşağı olabilir ve sağ aşağı olabilir. Şimdi burada baktığımız zaman şöyle şöyle yapalım. Çizgimizi getirelim. Bakın arkadaşlar, diyelim ki line komutuna girdik. Line komutuna girdik. Girdik. Bizden ne isteyecektir? Şöyle bir line komutuna girdiğimiz zaman birinci noktayı A noktası olarak işaretledik rastgele. İşte burada B'yi tarif ederken ne yazacağız? 100,25 yazacağız. Sağa olduğu için artı 100 ve yukarı olduğu için artı 25. 100,25 yazdığımız zaman, Enter'a bastığımız zaman çizgimiz oluşacak. Peki başlangıcı belirttik diyelim. Buradan A'dan B'ye gideceğiz. Ne yazmamız lazım? Hadi benden önce siz söyleyin. A'dan B'ye, yani buradan tıkladık mouse'la, böyle çizeceğiz bu ölçülere göre. Ben söyleyeyim. 50 birim sola olduğu için eksi 50 diyorum. Virgül yukarı olduğu için 30 yazacağım. Buradan gelelim bu örneğe. A'dan B'ye giderken ne diyeceğim?
Siz söyleyin. Şimdi ben söyleyeyim. Eksi 40 diyeceğim. 40 birim sola gittiği için ve 50 birim de aşağı gittiği için eksi 50 yazıp Enter'a basacağım. Burada ne yapacağım? Başlangıç burası A noktası. Bu tarafa doğru çizeceğim. Aşağı doğru çizeceğim o zaman. Yani 120 birim sağa doğru gittiği için sağda eksi yoktu. 120 virgül 70 birim aşağıda, aşağıda eksi yazıyorduk. Eksi 70. Şimdi bunları örneğimizde uygulayalım. Şuradaki örneği tamamlayalım. Şöyle yapalım. Burayı sileyim. Şunu biraz yaklaştırayım, rahat görelim. Evet. Şu örneğimiz üzerinde görelim. Line komutunu tıklıyoruz. Tıklıyoruz. Şuradan yukarı doğru çizelim. Fark etmez. İstediğiniz taraftan doğru gidebilirsiniz. Yeter ki doğru tarif edin. Line dedik. Tıkladık. Şimdi ben yukarı doğru, yukarıdan başlayıp saat yönüne doğru takip edeceğim. Yazıyorum. 80 birim sağa gideceği için 80,45 diyorum. Çünkü 45 birim yukarı gittik. 80,45. Enter. Çıkmadan komuttan devam ediyorum. 50 virgül eksi 55. 50 birim sağa, 55 birim aşağı olduğunu tarif etmiş oluyorum. Enter. İlk yazacağım sağ veya da sol. Eksi olursa sol, artı olursa sağ oluyor. İkinci yazacağım ise yukarı aşağı. Şimdi şuradan şu köşedeyiz. Aşağı doğru ineceğiz. Yazıyorum. Geriye doğru olduğu için eksi 70 virgül ve aynı zamanda aşağı olduğu için virgülden sonrası da eksi 40 birim aşağı olduğu için eksi 40 enter. Son olarak burayı birleştirebileceğim gibi şöyle de yapabilirim. Ölçüyü de verebilirim. Ya da ölçüyü hiç hesaplamaya gerek yok. Hemen direkt tıklarım burayı ve Escape tuşuyla ya da hiçbir şey yazmadan Enter'a basarak da komuttan çıkabiliriz. İşte bu kadar. Şimdi burada bu örneği isterseniz kendiniz önce yapmaya çalışın. Sonra da beni takip edin. Line komutuna tıkladım. Başlangıç noktamızı istedi. Şurayı olsun. Bu sefer aşağıdan çizeyim. Düz çizgileri arkadaşlar şurada ben 65,0 yazabilirim. Oluşur. Ya da orto modumuz vardı. Ortoyu tıklayarak tam yatay çizgi olarak Yatay çizgi çizeceğimi anlatmış oldum. Ortayı tıklayarak. Mouse'u sadece çizeceğim yöne doğru çekiyorum. Hiçbir yeri tıklamadan. Ve yazıyorum. 65 yazıp tek ölçü yazıyorum. Enter dediğim zaman çizeceğim yöne doğru, yani mouse'u çektiğim yöne doğru 65 çizmiş oldum. Orto modundan çıkıyorum. Şimdi yazıyorum 20,30. Enter. Artık neden 20,30 yazdım? Artık söylemiyorum. İlk virgülden önceki ilk yazdığım sağa veya sola, sonraki yazdığım yukarı veya aşağı. Ya da matematiksel diliyle ilk yazdığım delta x, sonraki delta y. Yani x'te artış miktarı, y'de artış miktarı. Şimdi geldik şu noktadayız. Yazıyorum. 65,20. Enter. Sonra orto modunu giriyorum. Yukarı doğru çekiyorum. 35 yazıp enter. Orto modundan çıkıyorum. Orto modunda klavyede F8, F8 tuşuyla da aktif edip pasif edebiliriz. Yazıyorum. Eksi 100 virgül eksi 25 enter ve son olarak ucu birleştiriyorum. Çizimi tamamlamış oluyorum. Bakalım doğru çizmiş miyim? Evet, üst üste çakışıyor. Demek ki doğru çizmişim. Evet, bu yöntemde bu kadar arkadaşlar. İyi çalışmalar.